Selamünaleyküm arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. EŞLİ B Ş N rank kasma serimizin e, ikincisiyle beraberiz. Kendi hesabımdayım şu an. Elmas beşteyim hala, hiç oynayamadım çünkü teşli B Ş N kastım. Şimdi bizim her zamanki rotasyonumuzu biliyorsunuz. Uçak nereden geçerse geçsin. Biz buraya atlıyoruz. E, havada paraşütümüzü açıp <clears throat> gelen var mı diye bakıyoruz işte. Şöyle lootlayalım burayı. <clears throat> Bu arada dediğim gibi her gün üç veya dört video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. <clears throat> Bu ne ya? <laughs> Yapıyorum sabahtan beri. Neyse. Şunu at, şunu at, şunu at. Tamam, süper. Şimdi güzel. Şunu alacağım ya. Bir dakika. Pompalı nerede? Aa, nereye girdim ben? Şu pompalıyı ver kardeşim. O bize lazım olur şimdi. Şunu at, şunu at. Tamamdır. Şimdi benim oynadığım silahları biliyorsunuz herhalde. <clears throat> Ee, pompalıyla M dört oynarım ben. Şu an M on altı kullanmamın sebebi M dört bulduğum zaman değiştireceğim. Bir dakika, ben ekran kaydı açık mı? Tamam, açık. <clears throat> Bazen ekran kaydı at-, atılmıyor. Ee, unutuyorum sonradan. <clears throat> Tamamdır. Şu an benim en istediğim silahlar oldu. Bir de üç seviyeli oldu mu? Tamamdır, oldu. Şimdi loot'umuzu yapalım. Bu arada asılı tutamak veya dikey tutamak kullanmanızı öneririm. Çünkü geri tepmenin en çok onlar yarar şey yapıyor bak. Yatay geri tepmeyi azaltır ve nişangahı geçme hızını artırır. Yani çok iyi bir şey. Şimdi burayı da lootlayalım. <clears throat> Bu arada sesim bozuk biraz ya sanırım, bilmiyorum. Moralim bozuk çünkü hmm, daha önce bundan önce bir video çekmek istedim. Ekran kaydını atmayı unutmuşum. Moralim bozuldu işte. Neyse, şöyle loot yapalım. Alan zaten burada. Çok iyi. Şöyle lootumuzu yapalım. Bu arada sezon on dokuzda sıfır K D ile Fatih olma challenge yapayım mı? Yapmamı istiyorsanız ee, şöyle bir şey koyuyorum arkadaşlar. Sezon on dokuzda sıfır nokta sıfır sıfır K D ile Fatih olmamı istiyorsanız ya da bilmiyorum. Eğer Fatih olayım derseniz bu videonun beş bin like'ı geçmesi lazım. Yani biliyorum bayağı çok, hatta benim aboneme göre bayağı çok istiyorum ama beş bin like'ı geçmesi gerekiyor yani. Bilmiyorum artık ne kadar izlenir ama beş bin like geçerse sezon on dokuz gelir gelmez baktım bu videonun like'ına. Eğer diyelim beş bin like geçti, direkt kendi hesabımı sıfır nokta sıfır sıfır K D ile Fatih yaptım.
Nasıl yaptığımı e, merak ediyorsanız şöyle yaptım arkadaşlar. EŞLİ B Ş N kastım. Yanıma bir tane arkadaşımı alacağım. Full win alacak yani. Ya ikinci ya üçüncü olduk işte. Botları falan vuracak. Ben de yanında gezeceğim full. <clears throat> Yani o bayılır, o bayılırsa da ben topuk yaptım. Çünkü benim kill almam yasak. sıfır sıfır K D ile Fatih olmak istiyorsanız yasak yani. Neyse loot'umuzu yapalım. Tamam, güzel. <sighs> Bu arada videolarımın on beş dakikayı geçmemesini geçmemesi için çalışıyorum arkadaşlar. Bazı, bazı videolarım e, yirmi dakika, otuz dakika bile videom var. Yani kusura bakmayın şimdiden o videoların öyle süresi için. İstemeden oluyor. Ne bileyim, kesmeyi keserken videoyu eriniyorum. Yani üşeniyorum işte. Ama artık videolar komple on beş dakika üzeri olmayacaktır. Yani bir şekil on beş dakikadan az bir şey bir şey yapsam yani, merak etmeyiniz. Hiç sıkılmadan izleyebileceksiniz artık videolarımı. Neyse. Bu arada dediğim gibi bin abone olduktan sonra Royal Pass çekilişi yapacağım. Mesela diyelim bin abone olduk. Ee, bir veya iki aydan sonra sezon yirmi için diyelim. Sezon yirmi için bir tane Royal Pass çekilişimiz olacak diyelim. Yani bin abone oldu mu değil. Sezon yirmi için Royal Pass çekilişimiz olacaktır arkadaşlar. Takipte kalın. Ee, çekiliş için şartları zaten sezon on dokuz bitiminde açıklayacağım ben. Kazanan arkadaşa belki iki tane çekiliş, çekiliş yaparım. Kastığım hesapların parasından çekilişler yaparım ben. Neyse. Bu arada beni TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. TikTok, YouTube Reansy arkadaşlar. Şöyle. Ee, yani YouTube Reansy işte şu. Ee, alan bizde. Yani bizde sayılır. Bekleyelim biraz. Öyle. Tamam. Bu arada e, ilk defa benim bu videomu izliyorsanız diğer videolarımı da izlemenizi öneririm. Çünkü çok yararlı bilgiler e, veriyorum. Yani mesela her zaman buraya atlayacağız diye bir şey yok. Benim EŞLİ B Ş N bir ay önce videolarımı izlersiniz. Ben buraya atlıyordum. Buraya da kimse gelmiyor ama bakın şuraya atlayın, tamam mı? Şuradan şuraya falan gidin. Kimse gelmiyor oralara. Yani merak etmeyin yani. Şöyle bakalım. Alana gidelim hadi. <clears throat> Drop atmış ama e, gerek yok ya, drop almaya hiç gerek yok.
Bekleyelim arkadaşlar. Zaten yedi tane çitimiz var. Bu arada full sargı almayı unutmayın. Ee, ne kadar çok sargı alırsanız o kadar iyi. Mesela en az yirmi tane almanızı öneririm. Şu an ben on tane aldım. Sebebi de şu. Bende çit var. yedi tane, şu an sekiz oldu. sekiz tane çitim var yani, ben çit basarım. Hatta boostum da benim çok. Boost'ta da şey bilirim yani, yetinebilirim. <clears throat> Şunu da al, tamamdır. Ben burada beklerim abi sabaha kadar. Yani mesela as kademesinde şu an bizim rankımız elmas ama e, as kademesi veya Fatih Ligi'nde de böyle yapabilirsiniz. Burada bunu yapmamın sebebi, böyle rank kasmanızın sebebi, eğer bu videoyu izleyen çoğu insan cihazı kötü, Fatih olamıyor. O yüzden izliyor. Yani cihazınız kötüyse beni izlemenizi öneririm. Sebebi de şu. Yani rush atmayın abi. Rush atarsanız cihazınız çok donar. Adam sizi vurur yani, F P S farkı yüzünden vurur, öldürür. En iyisi böyle pusarak Fatih olmak yani. Rush atarak üçüncü şahısta gidin, üçüncü şahısta rush, rush atın yani. Sıkılırsınız, üçüncü şahısta gidin rush atın. dokuz tane çitim var baksana ya. Arkadaşlar şimdi Red Zone bitsin bir şey konuşsam tamam. Şimdi sayı yedi kaldı, yani altı kişi kaldı şu alanda, altı kişi kaldı abi. Şimdi siz az kademesiniz, az kademesinin kademesindesiniz diyelim. Siz e, ya mesela diyelim şu an ben gideceğim. Bak şu an ben gideceğim alan. Nedeni de şu. E, çok az sayı kaldı ama bu alanda normalde yirmi beş kişi oluyor. Siz burada kalıp sargı falan basın. Dördüncü alana kadar bekleyin alan dışı, ondan sonra girin. Yani benim size önereceğim taktik o. Yani benim artı on sekiz hesap Fatih yaptım şimdiye kadar. Ya on sekiz ya da yirmi arası Fatih yapmışlığım var. Ya oradan biliyorum yani, çok tecrübeli birisiyim. sıfır K D ile Fatih bile olabilirim ama hiç denemedim. Yani gidin arkada pusun yani, şu an şu an alan, şu alan şu, konuşamıyorum ya. Şu alanda en az yirmi beş kişi oluyor. Gidin siz pusun abi. Abi ya yanlışlıkla vurdum şimdi. Beni öldürürler bunlar. Ee, şöyle şunu atalım. İnşallah vurmazlar ya.
<clears throat> Full alan dışı oynayın bu arada. Livik'te hiçbir zaman araba kullanmayın. Hiç önermem zaten. Ama eğer yolculuğunuz uzaksa yine kullanmayın. Hiç önermem ama. Eğer kitiniz falan yoksa gitmek zorundaysanız o zaman kullanın araba. Ama ben yine de söyleyeyim, araba kullanmanızı önermem Livik'te. Erangel'da falan kullanın abi. Livik'te önermem hiç. Valla bir yere çarpıyor falan. Hiç gerek yok yani. Ben kullanmıyorum mesela. Ama bazen gaza geliyorum, kullanıyorum. Şöyle bekleyelim, gideriz zaten. Oha yani. dört kişi kaldı. Ben bu oyundan şüpheleniyorum abi. Bence hile var. Şüpheleniyorum ben. Gidelim hadi. Win alırsak çok iyi olur. En az artı on verir win alırsak. Ama Tas liginde falan win alınca yedi veriyor. dört. Hatta sıfır iki ile win alırsanız üç bile veriyor. Ee, yani üç çok az yani bildiğin. Ama Erangel'da win alırsanız sıfır iki ile sekiz veriyor. Tabi Erangel'da win almak zor olduğu için ben önermem Erangel oynamanızı. Full Livik girin eşli B Ş N'de. Ama tekil kasıyorsanız full Erangel. Şimdi arkadaşlar şunu da alalım. Alınmıyor. Bekleyelim burada full.
Okay.
Burada adam olur. Bence adam var bu üst katta şimdi. Bakayım. Tamam, temiz. Ama bu ikili sarı evlerde arkadaşlar bakın şu haritanın şurasında. Şu iki evde abi her zaman adam oluyor. Ya pusuyorlar işte ya. Şöyle ekran kaydedicinin açık olup olmadığına baksam. Tamam, açıkmış. Güzel. Süper.
Oha. Oha yani. Arkadaşlar bot ne arıyor burada? <laughs> Oha. Sayıya bak, bot gelip beni buluyor yani. Bu nasıl bir mantık abi yani P U B G Mobile. Ya Elmas beşteyiz ama neyse. Bir kill güzel oldu ama yani beş kişi kalmış, bot geliyor. <laughs> Güzel ya. Oha. <laughs> Neyse. Ee, vurabilirdim ama neyse vuramadım ya. Altın. Yani bot oyuna denk gelmişiz arkadaşlar. Neyse çıkalım bakalım. Artı yedi verdi. Çöp. Ama artı yedi vermesinin sebebi oyun bot oyunuydu. Yoksa bu alanda en az e, biz şöyle hayatta kalırsak yani yedi vermez yani. Şöyle bir bakalım. Şöyle on üç dakika hayatta kalırsanız As liginde diyelim en az beş veriyor yani As liginde ya da Tas bir liginde falan. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.